Herkese merhabalar, ben Ali Emre SARI, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, birkaç gündür size video çekemedim çünkü işlerimin yoğunluğundan dolayı video çekemedim. Onun için öncelikle sizden özür diliyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size bir önceki videomda bazı gazetecilerin nasıl Giresunspor üzerinden nemalandığını anlatacağım demiştim. İşte o video bu video. Artık çoğu Giresunspor taraftarı analizatörün kim olduğunu, benim kime analizatör dediğimi herkes biliyor. Öncelikle size nasıl tanıştığımızı, sonra neden analizatör dediğimi size şöyle bir anlatayım. Daha sonra da bu analizatör bakalım neler yapmış. Biz bu arkadaş ile Hakan Karaahmet'in ilk kez başkan olduğu kongreden sonra tanışma fırsatı bulduk. Ofisine de gittim kendisinin zamanında. Sağ olsun çayını da içtim. İlk yüz yüze görüştüğümüzde benim kendi YouTube kanalım vardı. Ama Giresunspor'la ilgili video yapmamıştım hiç. Sonrasında Giresunspor hakkında bölümler çekmeye başladım. Bu da Murat'ın hoşuna gidiyordu. Soruyordu YouTube ile ilgili bilmediklerini. Ben de açık ve net bir şekilde ona anlatıyordum. Çünkü ben Udemy üzerinden, Ruhi Çenet'ten YouTube eğitimi almıştım. Hatta bana o ilk görüşmemizde de ya ben YouTube'da ne yapacağım falan filan diye <laughs> dediğini hatırlıyorum. Kendisi belki hatırlamaz. Neyse, o şekilde tanıştık ve o ilk ve son görüşmemiz oldu analizatörle beraber. Ben ilk Giresunspor'la alakalı videomu 30 Kasım 2020'de attım. Analizatörün ise benden 5 ay sonra Giresunspor hakkında video atması ve YouTube kanalı açması beni şaşırttı gerçekten. Yani aradaki 5 aylık süreçte belli ki Ali Emre Giresunspor hakkında bir şeyler söylüyor. YouTube kanalı var. Hani ben de yaparım deyip YouTube platformuna giriş yapmış. Tabii ki de başlayabilir. Bunda herhangi bir sorun yok. Herkesin kendi kanalında. Herkes Giresunspor'la alakalı konuşabilir tabii ki de. Şimdi iki video önce ben bir şey söylemiştim. Hatırlayın. Ben Giresunspor'la alakalı bir şeyler yazıp çizerken şimdi sosyal mecralarda Giresunspor hakkında atıp tutanlar Giresunspor'dan hepsi bir haberdi. İyi hatırlayın. O söz cuk diye yerine oturdu ve gitmesi gereken yerlere gitti arkadaşlar. Neden analizatör dedim? Hemen bir açıklık getireyim. Bilindiği üzere Giresunspor ligin birinci haftasında Galatasaray ile, ligin 3. haftasında ise yine kendi evimizde Trabzonspor'la oynadık. Ligin 4. haftasında ise Trabzon'da Trabzonspor ve Galatasaray maçı vardı. Bana da bir fotoğraf geldi sosyal medyadan. Abi baktım ne göreyim. <laughs> Fotoğrafta analizatör hikayesinin altına bir şey yazmış Trabzonspor Galatasaray maçından. Yazdığı cümle tamamen şu: rakiplerimizi analiz etmeye geldik. Sonra kendi kendime düşünüyorum. Ulan diyorum, biz Galatasaray'la oynadık, Trabzon'la oynadık.
Bu neyin analizi? Hani ben de bir paylaşım yaptım ve orada kullandığım analizatör kelimesi üzerine yapışıp kaldı. Ve benim paylaşımıma karşılık olarak tehditvari bir paylaşım yapmıştı. Şimdi o paylaşımı da ekrana getiriyorum. Ben de söz verdim. Seni bir gün ifşa edeceğim. Seni bir gün herkese anlatacağım diye. İşte o gün bugün arkadaşlar. Hakan Başkan'ın ilk senesinde kulüpte görev yapan kişiler tarafından edindiğim bilgilere göre analizatör kulübe gelip gidiyormuş. Tabii ben İstanbul'da yaşıyorum o zamanlar. Bilmiyorum ne yaptığını ne ettiğini. Sonra duyuyorum ki o zamanlarda kulüpte görev yapan kişilere başkan şuna harçlığını verin, bir daha buralara uğramasın. Yoksa kötü olacak falan filan diyormuş. Analizatöre bunu demelerini tabii ki de tasvip etmiyorum. Herkes Giresunspor Kulübü'ne gidebilir. Ziyarette bulunabilir. Bir iş olur gider. Merak eder gider. Burada başkanın yaptığını tabii ki de tasvip etmiyorum ama kişiler ondan yılmış. Ya sebebinin de para olduğunu söylüyorlar. Birçok kişiden para istediği bana gelen bilgiler arasında. Kimsenin günahına girmek istemem tabii ki de. Ama size anlatacağım ilginç şeyler var. Analizatörü kulüpte istememelerinin sebebi piyasaya yeni çıkması mı, insanlara davranışı mı, yoksa insanları para para diye darlaması mı? Ya bilmiyorum yani, bilemiyoruz. Ben dediğim gibi 19 yıldır Giresunspor tribünlerindeyim. Kumyalısı, Yeni Mahallesi, İstanbul Marmaralı Çotanağı, Bursa'sı, Ankara'sı, İzmir'i, Yokuşu, Caddesi. Ben çoğunu tanırım. Çoğu kişi de beni tanır. Ama insanlar bazen beni arıyorlar. Bu analizatör kim <laughs> diye soruyorlar. Yani şampiyon olunca mı piyasaya çıktı diye soruyorlar. İnanın ben de bilmiyorum. Yani gerçekten 5 sene önce neredeydi onu da bilmiyorum. Belki de vardı, biz görmedik. Belki de bizim hatamızdır. Ya hadi ben göremedim. Başkaları da mı gördüğünü söylemiyor. Süper Lig sezonu içinde Giresunspor'da olmaması gereken olayları şeffaf bir şekilde kimseye bağımlı olmadan Giresunspor taraftarlarına açıklamadığı için kızıyorum analizatöre. Açıklamadığı gibi taraftarlara da şöyle yazmayın, şunu yazmayın, böyle eleştirmeyin, bunu yapın, doğru olan bu gibi cümleler söyleyerek taraftarlara yön vermeye çalışmasına kızıyorum. Bu denli taraftarlara şunu yap bunu da yap diyen analizatör Twitter sohbet odalarında Giresunspor ilgili konuşan kişilere de sallamayı ihmal etmemişti geçen günlerde. Sen Giresunspor taraftarlarının ne şekilde, nerede, nasıl konuşacağına karar veremezsin. İlk önce sana onu söyleyeyim. Emrivaki cümleler kuramazsın. Kursan da bir şey olmuyor zaten, ancak kendi kendini tatmin edersin.
Gelelim başlıkta yazan cümleye. Giresunspor Başkanı ve yönetimi ile aramıza bir soğukluk girmişti o sıralarda. Yanlarına bir yandaş arıyorlardı. Onları her platformda savunacak, yanlışlarına yanlış demeyecek, doğru yaptıkları şeylerde de ön plana çıkartacak birilerini arıyorlardı. O birilerinden bir tanesi de bizim analizatördü işte. Başkanın eşiyle yapmış olduğu bir röportajda Giresunspor'u düşünen hiç kimse başkanın eşinin düşürürse bu takımı iki Hakan düşürür. Onların hakkı çünkü onlar çıkardı cümlesini o videonun içine koymazdı. Ya hiçbir Giresunlu veya Giresunsporlu koymamalıydı. Çünkü hiçbir Giresunsporlu bu cümleleri kabul etmez. Yani belki Aysun Hanım o ara gaflete düşüp söyledi. Ben ya bilmiyorum, kimsenin günahını da almak istemem dediğim gibi. Ama sen o videoyu oraya koyup Aysun Hanım'ı hedef gösterdi. Bir şekilde hedef göstermiş oldun. Bence koymamalıydın. Herkes gaf yapar. Veya belki de içinden gelerek söyledi. Onu bilmiyorum tabii ki de. Ama koymamalıydı. Şimdi o videoyu kısaca bir izleyin. Ondan sonra devam edelim.
Takım düşerse de bunun tek sorumlusu başkan ve hoca olmayacak yani. Bu da bir gerçek.
Yani hocam takım düşer, şöyle düşünmek de istemiyorum. Yani bu takım düşer deyip de mutlu
Ki düşürmek de onların hakkı, biliyor musun? Ben böyle düşünüyorum.
40, yani 44 sene bak
Onlar çıkardı yani. Hakan hocamızla <laughs> ya onlar çıkardı. O düşürecekse de onlar düşürsün. <laughs>
yine
Şimdi videoyu gördünüz arkadaşlar. Kararı siz Giresunspor taraftarlarına bırakıyorum ben. Zamanında Giresunspor Kulübü'nün kapısından bile içeriye alınmayan kişiyi şimdi yanlarına sosyal medyada güçlü olalım, etkin olalım diye taraftarların akıllarıyla oynayalım diye analizatörü yanlarına çektiler. Amaç tamamen buydu. Hatta geçtiğimiz günlerde bir avukat mevzusu oldu. Bir haberi çıktı. O avukat haberiyle alakalı yine analizatör <laughs> talimat aldığını adım gibi eminim. Şimdi bir fotoğraf koyacağım. O fotoğraftaki kişiler beni çok iyi tanırlar. Ben de onları iyi tanırım. Hiç kimse burada yalan konuşmaya veya aba altından soba göstermeye çalışmasın ki herkes herkesi tanıyor. Ben çok iyi tanıyorum. Anlatacağız. Zamanı gelecek. Çünkü talimat aldı diyorum. Niye? Çünkü bana da zamanında aynı şeyleri uyguluyorlardı. Ben tabii yapmadım. Aram kötü oldu. Yapsaydım benden iyisi olmayacaktı. Şimdi Giresun'da gazetecilik yapan kişiler yılbaşı gazetelerine yılbaşı mesajı ve bayram mesajı alırlar. Vefat haberleri alırlar. İşte bunlardan dolayı da belirli bir fatura keserler kurumlara veya kişilere. Oradan da ücret talep ederler. Giresunspor taraftarlarına yön vermeye çalışan, o zamanlarda para yok, destek lazım, şöyleydi böyleydi diye milleti galeyana getiren analizatör Giresunspor'dan 4 ay içinde 3000 TL para almış arkadaşlar. Nasıl almış hemen anlatayım.
Burada belgeleri de var bu arada. Hani sakın yanlış anlaşılmasın. Belgeli konuşuyorum yani. Burada bütün belgeler burada. Şimdi belgeleri size tarihleriyle söyleyeceğim. Birisi 18.01.2022 tarihinde. Bir diğeri 09.03.2022 tarihinde. Bir diğeri ise 18.04.2022 tarihinde. Yani 4 ay içerisinde 3000 TL almış. Şimdi size fatura numaraları da var burada. O fatura numaralarını söylemeden farazi bir fatura numarası yaratıp anlatacağım. Lütfen söylediğim fatura numaralarının bir önemi yok. Sadece fatura numaralarının sıralaması önemli. Diyelim ki Ocak 18'de kestiği fatura yılbaşının mesaj ödemesi olsun. Fatura numarası 125 diyelim. Mart 9'daki fatura numarası da 134. Yani bu demek oluyor ki Ocak 18 ile Mart 9 arasında analizatör kendi gazetesinden sadece ve sadece toplamda 11 fatura kesmiş oluyor. Yani bu kestiği 11 faturanın da ikisi o çok sevdiği Giresunspor'a olmuş, kesmiş yani. Maddi zorluklar içinde olan Giresunspor'a ait faturalar. Gelelim Nisan faturasına. Nisan faturasının da fatura numarası 143 olsun. Yani birinci fatura numarası 125, ikinci fatura numarası 134. Aralarında 9 fatura var. İkinci fatura 134, üçüncü fatura ise 143. Yani Mart 9 ile Nisan 18 arasında 9 fatura birden kesmiş. Bunun da iki tanesi yine Giresunspor'a ait. Yani işler açılmış galiba o aralar. 2 ayda 11 fatura kesen analizatör ne hikmetse bir ayda 9 fatura kesebilecek kıvama gelmiş. Yalanlarına inanan çok olmuş belli ki. Neyse, faturaların miktarlarını zaten tahmin etmişsinizdir. Hepsi 1000 TL, 1000'er TL. Yani Ocak'ta kestiği fatura 1000 TL, Mart'ta kestiği fatura 1000 TL, Nisan'da kestiği fatura 1000 TL. Şimdi soruyorum ben. Faturaların kesildiği zamanlarda veya öncesinde veya sonrasında maddi zorluklarla boğuşan Giresunspor Kulübü'nden bayram değil, seyran değil 1000 TL ne için fatura kestin? Herkes bayram tarihini de biliyor. Yılbaşı mesajının ne zaman yapıldığını da biliyor. 2. İkinci soruya geliyorum. Giresunspor yönetiminden birileri sana analizatör sen konuşma, bize yanlı yayınlar yap. Her ayda sen bize bir fatura kes. 1000 TL al keyfine bakma dedi. Üçüncü soru. Bunlar benim gördüğüm faturalar. Acaba başka kesilen faturalar da var mı? Mayıs ayında da 1000 TL fatura kestin mi? Kesmişsindir çünkü <laughs> Ramazan bayramıydı. Onun parasını da almışsındır sen.
Destek verilmeli, köstek olunmamalı, Giresunspor bizim, ben Giresun çocuğuyum diye bağıran, yayınlarında avazı çıktığı kadar bağıran, Giresunspor ile ilgili kavgalarınızı sonra yaparsınız diyen bir analizatör, canından çok Giresun'u, Giresunspor'u sevdiğini söyleyen analizatör 1000 TL alınca refaha mı kavuştun? Mutlu oluyorsun değil mi? Oh, 1000 TL alıyorum, faturamı kesiyorum. Gazetem de var zaten. Mis. Ne güzel iş vallahi, iyiymiş. Yanlış yaptığın bir şey yok tabi. Yani burada yanlış bir durum yok. Faturanı kesmişsin, paranı almışsın Giresunspor'dan. Tabi YouTube'da sana reklam veren yönetici abilerimiz de var. Oradan da 1000 TL. Oh, 2000 TL. Güzel. Ama sorun şu. Sosyal medyada, YouTube'da sen Giresunspor taraftarlarına şöyle yapın, böyle yapın, şunu eleştirmeyin, bunu eleştirin diyorsan, camia içinde yaşanan şeyleri şeffaf bir şekilde yazmıyorsan, çizmiyorsan, anlatmıyorsan Giresunspor'a fatura kesmeyeceksin kardeşim. He, kestin, bu benim işim, ben gazetemden ekmek yiyorum diyorsan Giresunspor taraftarlarının nasıl konuşacağına sen karar veremezsin. Giresunspor taraftarlarının nasıl davranacağına, nasıl yöneleceğine, neyi yazacağına, neyi çizeceğine sen karar veremezsin. Herkesin bir aklı fikri var. Kendi fikrini her zaman söyleyebilirsin. Ama işte Ahmet sen şöyle yapma, Mehmet sen şöyle yapma, böyle şeyler söyleyemezsin. Söylüyorsan destek verilmesi gereken Giresunspor'dan 1000'er TL fatura kesmeyeceksin. Anlatmak istediğim konu bu. Şimdi ister bana cevap verirsin, ister vermezsin. Ben zaten bu videoyu çok öyle çekme taraftarı değildim ama seni galaya alıp da son bir kez video çekmek istedim. Bu da sana son sözümdür. Bundan sonra yaptığın yanlışları sosyal medyalarımda paylaşacağım. Tabii devam edersen <laughs> bu işlere. Yani bilmiyorum. Neyse. Ben söyleyeceğimi söyledim. Yaptığın her hatada dediğim gibi bundan sonra böyle seni yüceltip video falan çekmeyeceğim yani. Giresunspor'un 1 TL'sine göz dikenin, 1 TL'sini yiyenin Allah tez zamanda işlerini, güçlerini türmetan etsin. Bak bir daha söylüyorum. Yanlış yaptığın bir şey yok. Giresunspor'a bir şeylerin karşılığında 3 tane fatura kesmişsin. Tamam mı? Bak bizim buna bir şey dediğimiz yok. Ama sen bu faturaları kesip de Giresunspor'dan para alıp da Giresunspor taraftarlarına sen şöyle yapın, siz şunu eleştirmeyin, siz bunu eleştirin, şöyle demeyin, böyle demeyin diyemezsin. Diyemezsin kardeşim. Diyemezsin.
Bu da sana son sözüm olsun. Şimdi ben sessiz kaldım, hep sustum, anlatmadım bir şeyleri. Şimdi insanlar izleyince de bundan önceki iki videomu izleyince böyle şok oluyorlar. Şok olacak bir şey yok arkadaşlar. Daha neleri var. Ama herkes bunları nasıl bildiğimi falan sorguluyordur. Bak benden size bir tavsiye. Benim Giresunspor'dan bir çıkarım yok. Siz siz olun. Ya kim izliyorsa ve Giresunspor'dan çıkarı varsa. Siz siz olun. Giresunspor'a zarar vermeyin. Zarar veren kim olursa olsun karşısında duracağım. Gücümün yettiğince Giresunspor'a zarar verenlerin karşısında duracağım. Anlatacaklarım bu kadar benim. Yani yeterli sanırım. Ben hiçbir Giresunspor taraftarının şunu niye eleştirdin, bunu niye eleştirdin demem. Bir şey eleştirmiştir adam. Ben onun doğrusunu biliyordurum. Belgeleriyle falan. Belgelerini gönderirim ona. Söylerim bak bu böyle böyle, şu şöyle şöyle, sen bu konuda yanlış düşünüyorsun derim. Onu doğrularım. Ama sen benim gibi Giresunspor'u değil de Giresunspor'un yönetimi şeklini, Hakan Başkan'ı böyle eleştiren, bilmem ne eden tarafa şunu yazmayın, bunu yazmayın dersen olmaz bu iş. Bak kardeşim, kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Anlatabildim mi? Sen beni sevmek zorunda değilsin, ben seni sevmek zorunda değilim. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama burada amaç Giresunspor'sa Giresunspor'a zarar veren herkesin karşısındayım. Bak herkesin karşısındayım. Çevremdeki birçok kişi ya sen boş ver Ali Emre, uğraşma böyle şeylerle, ailenle iyi geçin, işin gücün de var bilmem ne. Ben Giresunsporluyum kardeşim. Senden daha iyi Giresunsporluyum. Bak seni sorgulamak için söylemiyorum. Senden daha eski bir Giresunsporluyum ve bu kulübün içinde neler dönüp neler dönmediğinin hepsinin farkındayım ve bilincindeyim. Sen zannediyor musun ki İstanbul'dan ara Ali Emre bunları sallıyor diye? Al belge. Aha belge. Senin fatura belgen. <laughs> Neyse arkadaşlar, anlatacağım şeyler bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden bolca yorum bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Her zamanki kapatışımızla kapatalım. En büyük Giresunspor.